Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Arda ve bugün sizlerle nasıl İp'ye bakılır internet AB'sine Minecraft'ta arkadaşlarınızla oynamayı için IP'ye ihtiyacınız olacak. İlk önce buradan söyle hani yani video yolumuz. Neyse. Ayarlar nerede? Ha, burada. Ayarlara giriyoruz. Ayarlardan söyle. Şurada IP adresi yazıyor. Ona bakıyoruz. Vay 34'müş. Ben arkadaşa yanlış bilgi verdim. Neyse. Burada yazıyor. Ona bakınca arkadaşınıza yazabilirsiniz. Bak bu arkadaşıma ben şimdi yazacağım. Yanlış bilgi vermişim. Ama çöp attık. Neyse. Geç. Bence video bu kadardı. Video bence çok güzel. Bu arada cebimde ben süt taşıyormuşum ya. Neyse. Sütü daha sonra içerim belki. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone olmayı, like atmayı falan filan. Zaten bunu ortada belirteceğim.